Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Gün geçmiyor ki Whiteout Survivor'da yeni bir yeni, yenilik, yeni bir özellik, yeni bir etkinlik veya yeni bir kahraman eksik olmasın. Oldukça bana göre güzel bir şey. Oyunun sürekli güncellenmesi, yeni yeni şeyler sunması. Yani her gün farklı oyun oynuyormuşum gibi hissediyorum. Her hafta pardon. Aşağı yukarı her hafta, her hafta veya on günde bir yeni bir özellik geliyor. Bugün de size yeni bir özellik tanıtacağım. Daha oyuna girmedi. Yani bizim sunucuda yok şu anda. altmış dokuzuncu eyalette. Büyük ihtimal tüm sunuculara aynı anda gelecek. Şey gibi, balık avı var ya. Onun gibi bir şey. Hemen şöyle göstereyim. Dün resmi Facebook sayfasında gördüm. Şu şekilde bir görsel paylaşmışlar. Tundra'da diyor hayat gitgide zorlaşıyor. Vahşi hayvanlar bilmem neler şunlar bunlar. Ama diyor endişelenmeyin, vahşi hayvanları evcilleştirerek yeni dostluklar elde edebilir ve yeni maceralara çıkabilirsiniz diye bir, yani buna benzer bir şey paylaşmışlar. Bilgi. Bir de şöyle bir görsel var. Vahşi hayvanların yetiştirileceği yer. Aslında ben bunu yorumlayacaktım. Daha şu ilk resimdeki bilgi paylaşılmamıştı dün. Ben de şu resmi açıp yorumlayacaktım. Acaba nedir ne değildir diye tam tahmin ettiğim gibi çıktı. Ve şöyle diyecektim. Mesela burada çeşitli hayvanların ayak izleri gözüküyor. Yani tundradaki hayvanların hepsinde ayak izleri var şurada. Şurada mamutların falan boynuz şekli var. Bunlardan evcilleştirip, yetiştirip, atıyorum birinci seviyede yetiştirip otuza kadar çıkacağız. Sonra da kesince ham madde elde edeceğiz gibi bir şey düşündüm ben. Çünkü serverlar kalabalıklaştıkça kaynaklar için savaşlar veya kaynak yetersizliği oluşuyor. Böyle bir çözüm bulmuşlardır diye düşündüm. Tam tersiymiş. Hayvanı evcilleştirince kullanacakmışız. Artık savaşlarda mı kullanacağız? İntikal, intikallerde mi kullanacağız veya daha yüksek seviye hayvanları küçüklere gönderip oradan farm yapacağız. Tam bilmiyorum asker yerine. Ama güzel bir özellik hayvan evcilleştirmek. Büyük ihtimal bununla ilgili etkinlik de olur. Ayrıca köy seviyenize göre veya paralı paketlere göre daha güçlü, daha vahşi hayvanlar evcilleştirebileceğiz. Parasız benim gibi parasız veya züğürt olanlar daha küçük hayvanları evcilleştirecek. Fark etmez. Onu biz bir şekilde hallederiz gençler. Bence güzel bir özellik. Bakalım ne zaman gelecek bize. Size geldi mi? Nasıl? Siz bu özelliği nasıl buluyorsunuz? Nereye gelecek acaba? Şuraya mı gelecek? Şuralara bir yere mi gelecek? Onunla ilgili herhangi bir şey paylaşmamışlar. Ben bakalım abi şöyle.
Ben size görselleri de göstereyim. Paylaşımları yani. Abi şöyle paylaşmışlar. Şöyle de bir şey koymuşlar. Bunun çevirisini ben İngilizce bilmediğim için yapamıyorum. Tundra boyunca yolculuk her geçen gün daha zorlu hale geliyor. Ama korkmayın. Vahşi doğanın vahşi hayvanları çağırıyor. Onları yakalayın, evcilleştirin ve arkadaş olun. Ve birlikte tundrada heyecan verici maceralara çıkın. Yani böyle bir şey paylaşmışlar. Bunu da işte bekleyin, yeni bina geliyor gibisinden. Heyecan verici bir haber. Yakında yeni bir bina geliyor. Ne için kullanılacağını tahmin edebilir misiniz? Ya ben tam, tam tahmin edecektim. Bunlar neymiş abi bu? Tam aklım vermiyor bunlara ya. Puan tips diyor, neyse. Bizlik değil abi bunlar. Bu da böyle bir şeydi abi işte. Yakında gelir. Büyük ihtimal yarın ya da öbür gün gelir bunlar. Evcilleştirmeye başlarız bakalım. Onunla ilgili video çekerim bina gelince. Buz alanı kralı. Buz alanı kralının etkinliği başladı. Şunu fullledim ben bugün. Ateş kristali basmam gerekiyordu. Tak diye bastım abi. iki yüz otuz beş tanesini. Şunu alamadım. Bak şampiyonasına kaydoldum abi. Alevler ve dişler etkinliği oldukça güzel. Buradan ateş kristali farmlayabilirsiniz. Şöyle süreler, hızlandırmalar, ham maddeler. Yapmanız gereken de sadece Fener Kulesi'ne gidip bu şekilde almak. Bir arkadaş sormuştu. Fener Kulesi'nden Flint gerçekten geliyor mu diye. Aha kanıtı bak, Flint. Direkt geliyor yani. Bizim sunucuda var şu anda. Ayrıca ateş kristali de farmlayabiliyoruz. Gönder abi. Neyse gençler. Konuyu dağıtmayın fazla. Dağıtınca kızıyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu yeni özellik hakkında? Benim anlatmadığım veya sizin daha fazla bilgi sahibi olduğunuz şey varsa yorum kısmına yazarsınız. Etkinlik hakkında görüşlerinizi de yazarsınız. Oyun güzel yani oyun. Yani bazı oyun oyunu bırakanlar var bizim Türklerden. Dün Burak hocam da dediği gibi Türk oyuncuyu daha fazla görmek istiyoruz diyor. Yani oyun güzel. Kesinlikle para harcamadan da gelişiliyor. Yani ben bile ben dalgın, kendini fazla odaklanamayan, açıkçası fazla da oyunları anlamayan birisiyim. Ben bile bu hale geldiysem sizler hepiniz zehir gibi insanlarsınız. Gençlersiniz. Tak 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 çözen insanlarsınız.
Çok daha iyi yerlere geleceksinizdir. Keyfini çıkarın, girin. Atıyorum sunucunuzda çok mu zorbalık var? Yabancılardan veya bizim Türklerden. Aşırı bir güç dengesizliği mi var? Çıkın başka sunucuya girin. Her gün aşağı yukarı iki günde üç günde bir sunucu açılıyor. Girersiniz, sıfırdan başlarsınız. Dün Burak hocamla da anlattık. Hangi paketlerini alması gerektiğini, şef donanımlarına, tılsımlara yatırım yapın diye konuşmuştuk.
Nothing is beyond the right.
Tılsımlara eğer para harcayacaksanız tılsımlara falan harcayın. Güzel güzel oynayın yani. Sıkıntı yok gençler. Eğlenin. Eğlenmesini bilin abi. Sakın kendinizi germeyin. Sinirlenmeyin. Vaktiniz olmuyor da bırakırsınız yani. Hiç de sıkıntı değil. Neyse, çok konuştum. Bir sonraki Whiteout Survival oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalındaki tüm videoları izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de iki saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. Mehmet'i mutlu et nokta com.